Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Veysel.
Ben de Abdullah.
Bugün sizlerle birlikte savaş topuna gireceğiz. Ve eğer bir kere bile kaybedersek 100 liramı yanımdaki kuzenime vereceğim. Ne düşünüyorsun?
Onu harcamayın.
Ulan ne kadar çakal arkadaşlar, görüyorsunuz siz. İnşallah kaybetmeyi istiyorum. Ve bir karakter seç. Herkes bir karakter seçsin. Ben El Primo'da durayım ya. El Primo iyi arkadaşlar. Biraz sesini açayım isterseniz. Hazır veriyorum ben de. Çok merak ediyorum nasıl acaba olacak. Paslaşarak oyna. Arkadaşlar bu hiç paslaşmıyor ya. En nefret ettiğim internet ya. Neyse. Hop. Oha. 280 can. Ne kadar da şanslıyım ben. Hayır. Hayır, ölüyorum, ölüyorum. Evet, öldüm öldüm Abdullah kimseyi. Abdullah ve go. Aslan bugün. Dur, doğsunlar öyle açacağım. Doğunlar pa.
El Primo
Yeşil. En sevdiğim arkadaş. Hayır. Oha ölüyorum. Onu ben atayım. Ben atayım. Bana at. Bana at pası. At. Helal lan. İlk defa pas attın. Hayret. Arkadaşlar bu arkadaşım asla ama asla bir pas atmaz. Ulan bir de Allah senin belanı. Git lan sen bir. Ulan, ulan ben ne kadar da malım ya. Ulan malım harbiden de ya. Doğalım bir hadi. Doğduk. Onların önlerine neden koyuyorsunuz? Hop. Hop. Arkadaşlar. <laughs> Dünyanın en mal adamı. Yetti min dakika. Ulan topu almıştım hayır ya. Dondur oğlum bu Fred ya. Öldür öldür sen, hayır ya. Oğlum her şey ben geliyorum geliyorum geliyorum.
Ekstra can almamışım arkadaşlar.
Oğlum neden almıyorum lan? İnsan bir bakar. Sen yenikten doğabiliyor mu yoksa? Diğer ultim o. Oğlum şu da bir tane bir var, yemin ediyorum en nefret ettiğim gıcık kaptığım karakter ya. Kullanırken aha bak ben ne dedim, öldürüyor oğlum. Hayır gol değil gol değil. Aferin. Geldim geldim geldim. Hayır ya gol oğlum o ya. Arkadaşlar kaybettim. 100 liramı vereceğim. Fakat şimdi değil. Bayağı bir oynayacağız. Kuzenim ne almak istiyor ona bakalım. O El Primo'yu almak istiyor çünkü ben El Primo'da asla iyi değilim. Ben de Brock alayım çünkü Brock'ta acayip iyiyim ben. Brock'u bulabilirsem. Evet burada Brock. Arkadaşlar benden böyle 10 dakika 20 dakika falan uzatmamı istiyorsunuz. Ben de öyle yapmak istiyorum.
Ya hayır ya. Arkadaşlar internet var. Fakat babam bunu daha yeni bağlattırdı. Ben de bilmiyorum. Yani neden böyle oluyor da canım çok az, dalamam dalamam. Dal. Helal. Oğlum oraya niye zıplıyorsun Allah aşkına ya? Her şey ben onların önlerine kıracağım, önlerine kıracağım. Kırdım. Tamam. Hedefim buydu. Atabilirsin hadi at lan. Atamadım mı? Yuh. Tembel. Lan atıyorlar lan adamlar. Hadi atamadılar, atamadılar hadi. Yenersin hadi. Hadi hadi hadi. Geldim geldim geldim. Al lan al al. Hayırdır oğlum lan. Lan. Al. Yemin ediyorum ben malım. Bir tek malım diyorum, başka da bir şey demiyorum. Ve ortaya şöyle bir güzelinden sallayalım. Hayır ver ver ver. Bana ver çabuk. Ver lan. Ya oğlum şimdi mi verilir bu ya? Allah pas attık. Oğlum ne pas atmam arkadaşlar, şaka yap. Oğlum yeniliyoruz lan, bir daha 100 lira ben kaybedemem. İşin içinde para var. Arkadaşlar yani merak etmeyin, ben ona vereceğim, bazılarınız yalan falan diyor. Biliyorum, ben de bir videoda görmüştüm. Ben de yalan dedim. Fakat verdi. Ben görmüştüm yani. Öldün mü? Ya çekiyor bu ya. Hile. Hile değil. Arkadaşlar bu çek de iyiymiş ya. Yeni geldi oyuna. Lan ne kendine gol atıyorsun? Ya yemin ediyorum bu çocuk piç ya. Harbiden. Sırf iki, bak 100 lira almak için neler yapıyor ya. 200 oldu hadi. Allah'ım ya. Bir daha yapma bak. Her neyse gelelim şuraya. Evet lan sen hep ben de aldım, bu sefer de sen de alıver. Aa 8 bit 8 bit 8 bit git birader. Lan 8 bitin en nefret ettiğim huylarından bir tanesi. Dikkat et, aksesuarına basabilir de bunlar bot lan. Basıyor mu? Botları ben pek bilmem ama. Lan canım kaç. Ben önlerini kırıyorum ve önlerini kırdım. Tamam iyi iyi. Lan öldüm ya. Yemin ederim o kadar malım ki. Lan gol atamadım. Ya bak bu çocuk vallahi bak bilerekten yapıyor ya. Gel lan buraya El Primo. Lan hadi. Gol alamazsın ki yani. Adamlar 3 kişi. Ya bu ne ya? İnadına sakın yapayım deme bak vermem ha. Lan gidiyorum. Ay hiç kimseyi öldürmeyin. Öldürmeyin lan birilerini. Öldüm öldüm öldüm. Hiç kimse birini öldürmüyor. Ve hadi Lan olmadı. Ya oradaki şey yüzünden ya. Hadi oğlum yenebiliriz.
It's on top of my game.
Şuraya zıpla, en sevdiğim aksesuar ya.
Whoa, whoa, whoa.
Hop şuradan. Evet. Evet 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 ve... Lan Mike ver lan bana. Ya. Hadi yenebilirsiniz. Hadi helal, hadi Abdullah hadi. Hadi gol mü gol mü? Hadi. Gol attın. Evet.
I was it's time to level up.
Evet ben de hop şuraya bir tane sallıyorum ulti. Üf lan acayip iyi. Ver o golü ben atayım. Ver. Pat. Gomis. Benden de iyi futbolcu olmuş. Ve yıldız oyuncu da ben oldum. Ondan dolayısıyla 100 lira vermiyorum. Niye?
Niye?
Oğlum veremem çünkü yendik lan. Hadi oyna. Piç. Hadi oyna bakalım. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin? 150 like'ı geçerse ve 10 da abone gelirse tamı tamına bunun daha da güzel saklambaç bölümleri falan var. Ben biliyorum bazılarını. Onları çok seviyorum hatta. Bazı Yunus diye bir kanal var. Onda da var. Ondan da izleyebiliyorsunuz yani. Hop ben şu an önünü kırayım. Bana ver ben atayım lan. Ver bana. Ve gol. <laughs> Ulan ne kadar akıllıyım lan.
Gotta get that loot.
Bakın arkadaşlar en sevdiğim şey ulti. Ulti diyorum ya. Aksesuar. Ama ultisi acayip güzel bunun. Bakın göstereyim mi? Yok göstermeyeyim. Gol atayım. Oyalasanız oğlum şunları ya. Aa, tik var. Tik kolay hamle. Bak tik ne yapıyorsun kardeşim? Dur lan tike bir kere yenilsek mi? Pat pat pat. <laughs> Yine yendim.
Niye yendik?
Niye yendik? Sana 100 lira vermemek için yendik. Ne için yeneceğiz? Hadi hazır ver. Evet. Arkadaşlar tüm videolarım 10 dakikada bitecek. Bunu da haber vereyim. Ya bir kere gel alın lan size. Bakın arkadaşlar zıplatabiliyorum. En sevdiğim özellik. Lan Osman'ın canı çok az. Öldürün oğlum şunu. Neredesin sen? Aa gördüm. Gel lan buraya. Ben bunları oyalıyorum oyalıyorum. Öldüm oyalarken. Gol attın mı? Hadi gol at. Lan nasıl atamadın? Oğlum bak inadına yapma. Yemin ediyorum bak. Lan! Lan! <laughs> Nasıl? Oğlum ben...
Move to the boombox.
Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hile yapıyor. Hile hile. Hile yazın bir yorumlara da. Görsün bu. Öldürsen oğlum şunu.
For real?
Oh, you're so lucky.
Lan sen de mi öldün? Bak sakın bak 100 lira alacağım diye şey yapıyorsan hayatta vermem, haberin olsun ha. Ya bak görüyor musun değil mi? Bu çocuk harbiden piç. Tam kalenin önüne geçti. Bak gol atmadı bile. Kaç lira borcum oldu? Çüş, 300 mi 400 mü ne? Bayağı bir çok. Ondan dolayısıyla ben bunu nasıl öderim? Bazıları bende var. Onun da bana borcu vardı. Oradan kısacağım birazını, birazını da ben vereceğim. Aha top bende, top bende. Gel beni koy, sen onları öldür öldür. Ya da gel benim önüme geç, önüme geç, önümden git. Önümden git. Gol. Tamam. Bir gol attık, iyi.
Okay, okay.
Arkadaşlar bu son elimiz olsun. Çünkü bayağı bir yorucu ve bunu montajlamak var arkadaşlar. Ondan dolayısıyla bir de arkadaşlar bazılarını soruyor. Neden sesiniz kötü? Arkadaşlar o da bir montaj olarak şey yapın. Ses efekti var. Ondan dolayısıyla ben sesimi pek yapmak istemiyorum. Her videom böyle olacak. Ondan dolayısıyla özür dilerim. Bazılarınız sana kızabilir. Fakat özür dilerim çünkü bir keresinde bir yapmıştık biz. Bana topu at, topu at, topu. Topu at, hatta önü kırdım, al. Hadi sen at önce. Helal. İşte ondan dolayı bir keresinde sesini şey yapmıştı. Sesi güzel geliyordu. Ben de kötü yapmak istedim. Çünkü kötü daha da mı iyi anlamadım. Ondan daha yani ondan dolayı işte biraz dilim döndü, her neyse. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmazsanız bu serinin devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.